Abi budur ya arkadaşlar, şu görüntüye bir like istiyorum. Mutlaka atmayı unutmayın. Of, çok iyisin kanka. Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar L F S'de Tofaş Kartal modu ile karşınızdayım arkadaşlar. Ve yanımda en sevdiğim kardeşlerimden Melih Çelik var. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kankam.
Ee, ufaktan aracı göstereyim. Siz de o sırada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı mutlaka unutmayın. Dediğim gibi bir sonraki videoda hangi araç modunu istiyorsanız yorumlarda yazın. Ona göre gelsin. Kartal'ı bayağıdır isteyen bir arkadaş vardı. İsmini unuttum şimdi. Abi bayağıdır istiyorum, niye atmıyorsun falan filan diye yazıyordu. Kanka ufaktan ben bir aracı göstereyim. Sen de kimlerin emeği geç-, geçtiği hakkında söyle.
Tamam kanka, başlıyorum ben. Ee, arkadaşlar bu araç e, tamamen benim yapımım. Kendim full sıfırdan editledim. Yani sıfırdan dediğim daha doğrusu şöyle. Aracın çizimi Kadir Mazlum'a ait, Kadir abiye.
Hı.
Ee, aracın çizimini ben buldum. Ee, ondan sonra full'den sıfırdan her şeyi convert dedim. İşte düşük göğüs vardı yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü bayağı oldu. bir iki ay oldu. Ee, yüksek torpido taktım. Ee, editledim bayağı. Aracın şu anki gördüğünüz hali real yani. Ee, Instagram'da bir tane biri vardı. Kerem Şahin yanlış hatırlamıyorsam. Onun real aracı.
Gerçek hayattaki arabası.
Ee, bir de yani gerçek hayattaki aynı şekilde bu haliyle ama şu an galiba yanlış hatırlamıyorsam üstteki e, bagajı sökmüş.
Hı.
Ee, araç piyasada görebileceğiniz en dolu araçlardan birisi. En dolu araç demiyorum. Ara, en dolu araçlardan birisi. Örnek olarak göstereyim. Aracın altına bak kanka, göster yani.
Hı. Aracın altına girdim kanka.
Gördüğünüz gibi orada diferansiyeller var işte. Önde motorun altına motoru takıldığı işte bağlantı demirleri vesaire vesaire. Aracı kanka direksiyonu full sola çevir. Ya da sağa, fark etmiyor.
Direksiyonu dışarı, dışarıdan mı çevireyim?
Aynen dışarıdan çevir. Lastikle arabanın arasında gördüm.
Kanka direksiyon durmuyor. Direksiyon durmuyor. Şey ya.
Benden göster kanka.
Ha senden göstereyim aynen.
Benden göster. Araç mesela kanka bak gördüğün lastikle şeyin arasına bakma, orada bir süspansiyon falan coilover görüyorsun.
Hı, aynen aynen.
Yani doldurdum aracı. Aracın içine geç kanka.
Ve bu dünyada yani ben ilk defa görüyorum. Home yapayım da kanka kendimle. Arkadaşlar bakın, farlarla birlikte çalışan şey var. Ee, ne?
Torpido led.
Ha, aynen L E D, L E D var yani orada. Kanka oranın ismini unuttum ya ya.
Ha.
Takılan ya.
Torpido.
Ha torpido aynen lan. Torpidonun ismini nasıl unuturum. Her neyse ufaktan bir çalıştırayım aracı. Tüm kayıtlarım açık. Bu videoyu yaklaşık olarak dördüncü girişimiz. Kayıtlar bayağı bir kapandı. Hatta ben mi açmayı unuttum? Bir şeyler oldu. Üçüncü, dördüncü çekişimiz falan yani. Tam böyle çıkacakken bir bakıyorum yukarı.
Aynen.
Kayıt kapalı. Kanka sen önden çık. Ufaktan güzel bir gezinti yapalım.
Şey söylemeyi şeyi söylemeyi unuttum galiba. Arka bagajda ses sistemi var.
Ha aynen, onu da gösterelim.
Onu
Böyle gözüküyor. Kanka ufaktan bir ger-, gerçekçi gezinti yapalım ya. Böyle ara sıra gazlayıp yanlarız.
yapalım.
Ee, isimlerini kapatayım zaten. Ee, şöyle yapalım.
Zaten bir tek ben varım.
Aynen zaten bir tek sen varsın.
Böyle çekelim.
Yol hayatından mı? Neden de bir de arkada Google Chrome açık benim. Ben başka bir tane video yüklüyorum YouTube'a arkadaşlar. O yüzden bugün otuz F P S alıyorum. Sıkıntı değil ama benim için ya. Bazı yerlerde düzeliyor. Direkt düzelir.
Bayağıdır L F S'e girmiyormuşum ya.
Aynen en son senle girdik değil mi?
Aynen, en son işte o videoyu çektik.
Video çekmedik ki <laughs> geziyorduk da neyse.
Yok lan şey.
Hayır senle F D altı ile gazladım ya ben.
Ee,
Crafter vardı sende.
ha doğru, aynen, pardon. Onu unuttum ben. Onu da unuttum ben.
Bu arada ekrana çok güzel bir F D altı videosu gelecek. Özel bir mod. Tek başıma çekerim onu büyük ihtimalle kimseye atmadan. Beklemede kalın. O da F D altı da çok isteniyordu ya.
Lan kasis varmış.
Ha kasası varmış. Ben bir de dışarı kameraya geçtim biliyor musun?
Bende cam filmi olduğu için görmüyorum. Ben içten sürüyorum ya.
Hı, okey.
Direksiyonla dıştan süremiyorum. Ben şöyle bir yanlayacağım kanka, fazla yanaşma istiyorsan çarpma.
Tamam. D F G T alıyordu yine.
<laughs> Her zaman olduğu gibi hep.
<laughs> Kanka şöyle bir şey yapalım. Sen bir göbekle bize sıfır sıfır show yap, bir duralım. Ben de arkada Google Chrome'u çıktı ya, onu kapatayım, hemen videoya geri dönelim. Okey. Arkadaşlar hemen Google Chrome'u kapatıp geldim. Böyle bir F P S artsın diye. Çünkü bayağı bir düşüktü. Melis kanka sen bize bir show yap, sonra ben döneyim. İzleyelim seni bir.
Ben önce bir şöyle bir lastik yakayım kanka, ısınayım biraz.
Ay. Bunda niye duman çıkmıyor ya? Bazen çıkıyor bazen çıkmıyor.
Isınıyor kanka, daha ısınmıyordur ya o yüzden.
Ha.
Hatta şöyle hem fren yaparak hem lastik yakarak hem de şey yaparak dönmeye çalışayım ısınana kadar. Isındı herhalde, bir bak bakayım ısına. Tamamdır.
Yap işte, sendeyiz. D F G T ağlıyordu yine abi.
Kanka aslında çok zorlamıyorum ama ses çok çıkıyor.
Ya onun kayışında işte sıkıntı var ya. Eski bir direksiyon ya. Ama alınabilecek en iyi direksiyonlardan birisi yani.
Aynen.
Direksiyon muhabbeti olursa hani direksiyon almayı düşünenler varsa gidip Snoopy'ye iki yüz lira boşuna vermesin. Çöp yani.
Aynen aynen.
Fareyle oynayın daha iyi.
Aynen aynen. Ha bir de doksan derece kanka, dokuz da değil.
Aynen. yüz seksen işte, doksan sağ tarafa doksan sol tarafa, toplamda yüz seksen.
Aynen. doksan var.
Kaza yaptım ya.
Ben de bir aracı yenileyim mi kanka? Sen de yenile.
Ben, ben de yeniyim ya.
Benim lastikler bayağı ısındı çünkü.
Ben bir de seçeneklerden şu direksiyonun birazcık şeyini kısacağım kanka. Şunu yirmiye falan alayım da. Çok sert geldi direksiyon. Zaten toplanıyor ya araba. Drift arabası değil ya. E, feedback'in fazla açık olmasına gerek yok.
Hmm. Ay.
Bu arada Tofaş Doğan sesi kullandım arkadaşlar.
Gel kanka.
Böyle abartı egzoz takmak istemedim. Birazcık çünkü hem sohbet ettiğimiz için sesimi benim biraz kesiyormuş gibi geliyordu bana. Konuşurken ben rahat edemiyordum.
Hmm.
Size videoda öyle gelmiyordur. Tabii ki.
Bu arada bayağıdır da direksiyonu bağlamıyordum. Bakın buraya ayrı masa kurdum direksiyonla oynamak için. Ama yazın halledeceğim ya. Yazın bir yeni bir masa ayarlayacağım. Böyle direksiyonla oynamak için sırf şey yapmayacağım. Bu aralar birazcık L F S hikayelerine şey yaptığımız için hatta, eee, ilk çektiğimiz L F S hikayesi videosu elli bin izlendi. Normal kanaldakinden bahsetmiyorum. Tofaş versus polis kovalayacağım. Öyle bir şey atmıştık. Melih de vardı. Melih polisi hatta kanka.
Aynen aynen.
Efsaneydin ya.
O gün sesin, o ikinci videoda mı ne sesin?
Şey, arkadaşlarımla okula gittim kanka. Herkes var ya lan şerefsiz diye bağırıyor. <laughs> Kanka şey diye neydi onun adı? Ee, ne diyeceğimi unuttum. Sesi montaj sanlar. Sen çok iyi rol yapmışsın ya. E, o sesi nereden, o sesi nereden buldunuz dediler direkt.
He.
Dedim arkadaş kendisi yaptı. Çok gerçekçi gelmişsin. Kanka çimene attım ya, direkt spine vurdu ya.
Olur yapar öyle şeyler. Kanka orada bayağı ama bayağı şey orayı kaç kere tekrarladık biz ya.
En az, en az arkadaşlar bakın, e, anlaşmıştık işte bir gibi girelim çekelim diye.
Ha.
Bir gibi girdik, videodan çıktığımızda saat dört buçuk beşti. Öyle düşün yani.
Aynen.
Ve size
Hatta ben spora gitmedim. O, onun yüzünden.
Aa, aynen, aynen. Hatta arkadaşlar şöyle diyeyim. Ee, ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Oğlum harbi ne diyeceğim, çok kötü oldum şu an ya. Neyse aklıma gelince söylerim.
En son dört buçuk diyordun kanka, saat beş.
Ha aynen dört buçuk beşte işte anca bitmişti ya. Öyle tamamlayayım, başka bir şey söyleyecektim de bari cümlem bitsin.
Kanka fazla hızlanma, A B S yok çünkü araçta.
Evet yokmuş kanka. Ben senin tam tamponun dibine girdim ya dedim. Sağda da şey varmış.
İşte onu söyleyecektim unuttum ya. Real ya, o yüzden A B S'ye sökmüştüm.
Sıkıntı yok. Sen devam et kanka, ben araba sıfırlayacağım. Herhalde bu D D S'ten dolayı düşüyor ya benim F P S. Çünkü benim F P S hiç böyle düşük olmuyordu. Başka bir D D S kullandım.
Şey kanka. E, bazen de şöyle oluyor mesela çok mod kullandığın zaman D D S dosyasındaki D D S sayısı artınca da L F S F P S'ini etkiliyor.
Ha ondan da. Çünkü ben var ya, bende bir sürü mod yüklenmişti şu ana kadar. Ben bayağıdır format atmıyorum bilgisayara ya. Ama arkadaşlar şöyle de bir şey söyleyeyim. Yazın yüzde yüz yeni bilgisayar alıyorum ya. Yani artık şöyle bir Forza Morza oynayacağım yani. Bayağı istiyordum zaten. G T R'lar falan filan. Videosunu da çekerim. Zaten ekibimizde birkaç arkadaşla da var. Başka oyunlara da geçmeyi hafiften planlıyorum zaten. CarX'e geçtik. CarX'teki izlenmelerimiz çok iyi. Tofaş modunu ona dünyada ilk biz yaptık zaten. Gelip onları Discord'dan indirerek oynayabilirsiniz.
CarX'te yakında mod yapımına ben de başlayacağım.
Aynen öyle. Melih'i de ayarlayacağız CarX'i.
Yakın.
Zaten şeylerden yazanlar çok oldu ya.
Ayarladığımız direkt.
L F S modcularından işte. Nasıl yapıyorsunuz falan filan diye. Çoğu kişi o oyuna geçmeyi düşünüyor diye planlıyorum. Oyun çünkü L F S'den daha iyi. Hani şu an direksiyonla oynama konusunda falan fizik olarak değildir de. Oğlum ben patladım lan. Melih neredesin?
Ben, sen ikidir
Kanka şeye girdim. Heh.
Kanka şeyler alışık değildim ya. Bir de L F S aşırı bayağıdır oynamıyoruz biz ya. Videoları hep aynı anda çekiyoruz da üç dört tane.
Aynen.
Sola mı indim buradan?
Yo yo düz devam et.
Ben niye sola indim ya? Ben başladım zaten. Gel pit çekelim, pitten çıkalım. Bu sefer şimdi yanlaya yanlaya takılalım ya be.
Lan. Bu sefer de ben patladım. Kanka dur ben bir yenileyim.
<laughs> Okey.
A B S, A B S yok ya, alışık değilim. Ben bir A B S takayım geleyim kanka.
Ya aynen ben de alışık değilim.
Ben bir A B S taktım.
Yukarı doğru çıkıyorum. Bundan sola doğru döneceğim kanka. Önüme geçersin.
Çok güzel girdim be.
Oğlum alışmışız ya S iki binlere falan. iki atıp ikide kalkmaya çalışıyorum. Olmuyor. Yani yanlayarak kalkmaya çalışıyorum.
Aynen aynen.
Normalde beşinci viteste bile arabayı kaldırırım lan.
Lan lan lan.
Ben mi kaza yaptırdım?
Yok ben kendim şey yaptım.
Dur mu? Kanka bir beşinci viteste kalkmayı deneyeceğim. Araba beş viteste mi? altı yok. Var mı altı?
Aynen beş. beş oğlum beş.
beş. İlk defa deneyeceğim ha.
Real oğlum. Bart bart bart. İyi. Ufaktan da olsa bir hareket ediyor yani en azından.
Ha.
Mesela ben yirmiye kadar ulaştım. otuz oldu şimdi hızım.
Ama motoru bozdum ha. Motoru bozdum.
Motoru bozmadın. Debriyaj yedin kanka. Ben elliye kadar çıktım.
Debriyajda mıydım öyle?
Oğlum oyunda debriyaj ısınıyor ve bitiyor kanka.
Ha anladım.
En azından bu konuda bir gerçekçilik yapmışlar. Ben altmışa kadar beşinci viteste yükseldim ama
Ama şu yeni sürümden çok ümitliyim kanka ya. İnşallah bak. Şeyleri istiyorum ya. Şu E S C bastım ya mesela, buraların değişmesini istiyorum ben ya. Hani bize hani yeni bir oyun sunsunlar.
aynen aynen.
Aynı lobi istemiyorum. Bana iki tane harita önüme sunmasınlar. Hani elbet onlardan da sıkılacağız yani.
Aynen aynen. Ama e, gece gündüz modu gelecek ya. Ben bak videolar en daha çok zevkli olacak.
Hı hı.
Hem millet gece toplantı yapacak böyle sisler açık.
Aynen aynen. Sisler açık. Aynen. V I P Cardon'un muhabbeti çok geçiyordu. Abi efsane. E otuzları falan alacağız böyle. Ya bir de şey istiyorum ya. Şey muhabbeti. Hani add-on, add-on araç ekleyebilme yani. Artı olarak hani hep X R G'nin üstüne mod yapılıyor ya yani. Öyle bir sistem olmasın.
Aynen. Ya Assetto ile Karix gibi deniyor.
Aynen Assetto ile CarX mantığı gelmesini istiyorum ya.
Yani
Keşke öyle bir şey yapabilseler.
aslında yani araba yapılabilir.
Yapılabilir yani bu.
Hani araba gelmese bile en azından bir harita.
Ha, aynen öyle.
Araba koymuyorsanız bir harita desteği koyun abi.
Ha, harita modu da yapabilirim.
Yani ne bileyim yani.
Aynen öyle.
Ya ben artık yani şu kaç tane map var abi, hepsinin nerede olduğunu ezberledim artık. Yollarını ezbere biliyorum ya. Bir dese ki şuraya gel dese direkt çıkıyorum ortaya yani.
Gö gözümüz kapalı, aynen öyle. Kanka ufaktan bir ileride bir sıfır şovu falan yapıp bir polka molka yapalım. Bir de videoyu sonlandıralım ya. Bayağı sardı benim video. Güzel bir videoydu.
Aynen aynen.
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Kanka şu sol taraf bende çimenlikli olarak gözüküyor ya. Bunu birinde görmüştüm dedim. Oha yeni bir şey mi geldi? Bende de öyleymiş. Herhalde D D S'ten kaynaklı o. Şimdi soralım.
Kanka sol tarafa zaten çimenli. Yavaş gel.
Kanka bende farklı bir şey ama. Kasis var değil mi?
Videoda görürüz ha.
Hmm, öyle görürsün. Sonlara doğru.
He. Şuradan sağa dönelim gel.
Kanka bir üç yüz altmış, üç yüz altmış denedim ama yanlış yerde denedim.
Allah.
Gel sola denedim bunu. Sen de sıfırla istiyorsan. Nerede sıfırlayabiliriz? Burada, burada dönelim mi?
Ben sıfırlarım.
Polka yapalım mı burada?
Dönelim.
Yokuş ama burası.
Dönelim.
Sıkıntı olur mu?
O zaman gel şöyle gidelim gel.
Şeye gidelim. Otelin oraya gidelim kanka. Buradan soldan otele doğru gidelim.
Tamam.
Melih bu arada şeyi söyleyebilir miyim sizin kanka?
Ulan.
Ee, şu direksiyon muhabbeti, hani direksiyonun var niye bu kadar kötü yanlıyorsun falan filan hani muhabbetler oluyor. Kötü yanladığımı düşünmüyorum. Çok da profesyonel olduğumu düşünmüyorum da. Kanka direksiyonu aldın ilk hafta yanlayabildin mi?
Gel gel.
Adam akıllı.
Sana bak o o o günü bak sana açık e, direksiyonunu gördüğümden itibaren bak anlatacağım. Şimdi babam aldı direksiyonu, eve geldik, tamam mı? Ben büyük bir sevinç içindeyim ama. Çünkü iki senedir istiyorum. Maddi durumdan dolayı alamıyorduk. En sonunda aldık abi. Direksiyonu geldim, kurdum eve, her şeyini kurdum. Oyuna girmedim ilk. Ee, gece birdi falan. Ertesi gün okul vardı. Hatta okula gitmedim bak şu direksiyon için sırf. Öyle heyecanlıyım.
Ha.
Abi geldim, kurdum direksiyonu, ayarlarını yaptım. L F S'de de ayarlarını yaptım. İyi güzel. Ulan süremiyorum abi. Süremiyorum. Ne yanlayabiliyorum ne suyu. Anlamayı geçtim.
Düz düz gidilmiyor.
Gaza basıyorum. Aynen düz gidilmiyor.
Aynen öyle. Ya kolay gibi gözüküyor ama değil yani.
A- aradan
Hani.
bak şöyle bizim Hasan var ekipte biliyorsun.
Ha aynen bizim ekibimiz aynen.
Ee, bana ilk aldığım gün dedi, hani bizim ekibimizde de şu an o çalıştığı için gelemedi.
Ha aynen öyle.
Ee, abi mesela ona bak iki ay falan oldu. Gel şurada yapacağız. İki ay falan oldu ona da alalı. Hatta benim sayemde aldık falan diyeyim. Buldum direksiyon. Abi o bana diyordu ki direksiyon var nasıl anlıyorum? Ben de olsa şimdi işte üç atar dört atar T V'ne girerim falan.
Ha.
Ya diyorum oğlum o kadar o kadar kolay değil diyorum bak.
Ha aynen öyle.
O kadar kolay değil. O da diyor ki ya neye kolay değil lan, gerçek araba gibi işte falan filan. Ee,
Bekle kanka. Burayı videonun başına koyacağım da muhabbeti keselim. Söyle devam, sözünü bitir kanka, burada şey yapalım.
e, ondan sonra abi diyor nasıl değil falan filan. İki ay önce falan direksiyon aldık. İşte neyse geldik abi. E, direksiyonunu kurduk Hasan'ın. E, oyuna girdik.
Hı.
Lan çocuk düz gidemiyor. Aradan iki hafta geçti. Drift'e alışmaya çalışıyor. Ondan sonra dedim kanka dedim bak böyle böyle diyordun ne olur. Kanka diyor vallahi hiç kolay değilmiş diyor. Yani şöyle düşünün. Gerçektekiyle bu çok farklı. Çünkü gerçekteki tepkimesi daha şey.
Aynen öyle.
Yani mesela siz her gün arabayı alıyorsunuz geziyorsunuz. Ama bu yani bir joystick olduğu için sonuçta şey. E, adını siz söyleyin.
Telefon çalıyor senin. <laughs> Oğlum nasıl bir video lan, yüz, yüz kere kesildi var ya, babam içeri girdi falan.
Arada öyle. <laughs>
Arkadaşlar biz size şöyle bir şov yapıp bitirelim ya. Ha, anlayacağınız o ki direksiyon setiyle kolay oynamıyor.
Aynen.
Melih gel.
He. Yani bir de şöyle diyeyim. E, joystick olduğu için tepkimeler gerçek olmuyor. Daha zor oluyor. Ne geri toplaması ne tepkimeleri. Öyle diyeyim.
Tamam devam et, ben buraya videonun başına ekleyeceğim. Abi budur ya arkadaşlar, şu görüntüye bir like istiyorum. Mutlaka atmayı unutmayın. Uf, çok iyisin kanka.
Eyvallah sen de.
Gel bir de etrafına dön.
Döneyim. Sen dur atla öyle. Ben direkt hiç durmadan
Yapabilir misin böyle?
yaparım yaparım da e, aynı şeye denk gelir.
Ha, durayım durayım durayım.
Polka gibi olur.
Ha. Shift U'yu alıyorum seni. Arabamı düzleyeceğim kanka. İstiyorsan gel yerine baştan başla. Şöyle Shift U'yu alayım. Melih Çelik Drift Show Vol ikiye. Yapıştır. Kanka otobüste de anlamıştın ya.
Aynen aynen. Otobüste daha zevkliydi ama.
Ha. Onu da izlemeyenler varsa yukarıdan izleyebilir. O videoda da para kazanmam kapatıldı ya. Tokyo Drift müziği ekledim. En fazla da o izlenmişti o hafta. yedi bin beş yüz bin ne izlenmişti. Neyse sağlık olsun.
Sağlık olsun kanka.
Aynen öyle ya. Artık videonun sonuna gelelim arkadaşlar.
Şöyle.
Dediğimiz gibi araç e, paylaşıma kapalı. E, özel bir araç. Melih kanka eline sağlık. Kadir Mazlum'un da eline sağlık.
Eyvallah.
Ee, arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum yapmayı da unutmayalım. Kanala abone değilseniz aşağıdan abone de olabilirsiniz. Desteklemeyi unutmayın kısacası. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Altın, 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 altın.